Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir senaryo tanıtım bölümüne hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte Age of Spastic senaryosunda, yani üst tarafta Separatist yazıyor ama ben Spastic diye çevirdim. Büyük ihtimal siz de öyle çevireceksiniz dostlar. Bu senaryoda Türkiye'yi kurtarmaya çalışacağız dostlar. Çünkü ben bu haritaya baktığım zaman direkt olarak milliyetçi duygularım kabarıyor ve Akkoyunlu, Kürdistan, Meseti gibi, Hasankeyf gibi devletleri yok edesim geliyor arkadaşlar. Türkiye'yi yeniden bir toprak bütünlüğüne kavuşturmamız gerekiyor. Büyük ihtimal sizde de böyle olmuştur. Dilerseniz oyunumuza yavaştan başlayalım dostlar. Umarım videomuz hoşunuza gider diyerek buradan Suriye'yi kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki bir milyon yüz kırk altı bin nüfusumuz varken dört yüz on beş bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Şimdi öncelikle buradan devlet vergilerimizi, nüfusumuzu ve aynı şekilde ise ülke yatırımlarına standart konularına çekeceğim. Dostlar bu arada bu tür serilerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş yirmi bin abone doğru gidiyoruz biliyorsunuz ki. Şimdi elimizde on beş tane teknoloji puanı var. Bu on beş tane teknoloji puanı eşit bir şekilde dağıtmam gerektiğini düşünüyorum. O yüzden buralara beşer beşer vereceğim. Burayı da böyle verip kapatabilirim. Şimdi öncelikle arkadaşlar oyunumuza başlamadan önce haritamızı bir incelememiz gerekiyor. Age of Spastic modunda neler var? Şöyle bir bakalım. Öncelikle bu tarafa bakacak olursak zaten göreceksiniz ki Akkoyunlu, Kürdistan, Meseti, Hasankeyf ve buradaki Erdebil Hanlığı gibi birçok devlet yerleşmiş durumda. Musul da gelmiş aynı şekilde. Bu tarafa bakacak olursak Medine, Mekke, Necran gibi devletler çıkarken bu tarafta ise Afrika'nın içinden birçok devletler çıkmış durumda yine aynı şekilde. Benim en çok gözüme batan devlet yine Fizan. Yani Osmanlı'da da başıma belaydı. Burada da başıma bela olacak büyük ihtimal. Bu tarafı zaten biliyorsunuz iki bin yirmi senaryosunda da oynamıştık ve bu İspanya içi dağılmış durumda dostlar. Aynı şekilde Fransa'ya bakacak olursak Breton, Normandiya, Oksitanya, Nice, <laughs> Nice, evet. E, Savoy Dukalı, Alsas gibi birçok devlet çıkmış durumda. İngiltere yine aynı şekilde biz iki bin yirmi senaryosunu oynarken sadece burada e, İskoçya ve Galler olması lazımdı. Lakin bu sefer arkadaşlar İskoçya, Cornwall gibi birçok devlet çıkmış durumda. Bu tarafta bir şey var mı? Norveç, İsveç, evet, Laponya. Laponya çıkmış dostlar. Peki Rusya'da neler var? Şöyle bir kontrol edelim. E, bu şu kim lan? Evet, Karelya, bunu biliyor zaten. Rusya'da arkadaşlar şöyle bakacak olursak Başkürdistan zaten vardı. E, Siberya diye bir şey çıkmış ve Komi Cumhuriyeti gelmiş durumda. E, bayağı garip garip devletler çıkmış gerçekten. Yakudistan, Primorya, bir garip bir devlet daha var burada aynı şekilde. Peki bir de Özgürlükler Şehri Amerika'ya bakalım arkadaşlar. Peki Avustralya'da bir şey yok zaten. Özgürlükler Şehri Amerika'mızda ise birçok devlet yine konumlarını almış ve bağımsızlığını ilan etmiş durumdalar arkadaşlar. Örnek verecek olursak Oregon. Kalif bu arada Oregon'a gitmenizi yüzde yüz öneririm dostlar. Gerçekten çok gizemli bir yer. Kaliforniya, e, Mongolian, Mek- Meksika, Çaysas. Bu taraflar Amazon. Bak Amazonlar gelmiş dostlar. Arjantin zaten buralar aynı. E, Amerika sadece Washington'ı kurtarıp kendine böyle bir birlik kurmuş durumda. Virginia, Albanya, Kentucky. Evet, garip garip devletler yine buraya yerleşmiş durumdayken. Peki Grönland'da herhangi bir materyalimiz var mı? Yok. Peki.
Quebec diye bir şey daha gelmiş Kanada'nın içine. Asıl mevzumuza geçelim dostlar. Bu İtalya'yı görmediniz galiba. İtalya'yı da göstereyim de. Evet, İtalya'da bu şekilde. Asıl mevzumuz, ben bu haritaya bakınca milliyetçilik duygularım kabardığı için Türkiye'yi kurtarma planı başlatıyorum dostlar an itibariyle. Siz de bu plana katılıyorsanız kendinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Öncelikle bizim hedeflerimiz neler? Öncelikle hemen sizlere göstereyim. Akkoyunlu, Kürdistan, e, Hasankeyf, aynı şekilde ise Meseti. Yani sıralamamız bu şekilde gidecek. Böyle böyle çapraz yapacağız daha sonrasında. En sonunda ise Musul, Irak ineceğiz ve Suudi Arabistan'ı toparlayıp çıkacağız. İnşallah bakalım başarılı olabiliriz. Bu arada herhangi bir şey formlayabiliyor muyum? Şöyle bir bakmak istiyorum. Misak-ı Milli, Şekillendir Osmanlı İmparatoru ve Şekillendir diğer Osmanlı İmparatorluğu'nu kurabiliyorum. Teknoloji puanımız lakin çok kötü arkadaşlar. O yüzden teknoloji puanımızı artıya çekmemiz lazım bir an önce. Ama Akkoyunlu Devleti'ni bir alalım. Öncelikle Akkoyunlu'yu şöyle bir topraklarımıza katmak istiyorum. E, bu arada acaba şöyle bir senaryo yapabilir miyiz? Günümüz modunda Timur olsaydı veya şey olsaydı, diğer devletler olsaydı ne olurdu adlı videosu ister misiniz dostlar? İsterseniz lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Sabahki attığım videoyu eğer görmediyseniz gidip bir bakmanızı öneririm dostlar. Gerçekten çok güzel bir videoydu. E, tüm dünya nüfusunu bir ülkede toparladık. Zaten sağ üst tarafta kartlardan çıkar. Görürsünüz sizler de. Evet, şimdi Akkoyunlu Devleti'nin sıralamamızı da ilk önce hallettik dostlar. Daha sonrasında hedefimiz Kürdistan olacak. Kürdistan'da topraklarımızı kattıktan sonra ise Hasankeyf, Meseti diye gideceğiz. Hemen askerlerimi şöyle biraz geri çekiyorum. Hemen asimilasyonumuzu yapalım. Evet, lakin buraya girmeden önce bir asimilasyonların bitmesini beklemek daha doğru olabilir diye düşünüyorum ama arkadaşlar benim milliyetçi duyguları hiç rahat durmuyor arkadaşlar. Şu an Venom gibiyim. Her an her şeyi yiyebilirim kardeşim, bu gel bakalım. O yüzden şöyle buradaki asimilasyonlar bitene kadar buradaki küçük devletleri almamız lazım. Ee, onun için Kürdistan üçüncü plana düştü. Şöyle hemen askerlerimizi basıyorum. Askerleri şöyle çekelim bakalım. Bu arada ekonomimiz şahlanmaya başladı yavaş yavaş. Bu oyunda normalde gelişerek bir nüfus, ekonomi ve en fazla bir maksimum bir yere kadar geliştirebiliyorsunuz dostlar. Yani ben bunu bunu bildiğimden söylüyorum. Kanalımda çok fazlasıyla denedim zaten, sabahki videoda gidip bakabilirsiniz. Oturduğunuz yerden ekonomi nüfus kasarsanız bir zaman sonra arkadaşlar şu günlük gelir yani değer değişmiyor. O da sizin sinirinizi bozuyor. Yani oyun diyor ki savaşacaksın kardeşim. Savaşmadan kimseye ekmek falan yok diyor. Bakın şimdi ben burayı aldıktan sonra ekonomim artacak mesela. İyi bakın. Gördünüz mü? Düştü. Yani almasaydım büyük ihtimal da... Evet, art. Yine düştü. Arkadaşlar oyun beni şaşırtıyor. Evet, arttı sonunda. Barış anlaşmamızı yapınca daha da büyük artacak büyük ihtimal. Şöyle hemen talepleri gönderelim. Ve göreceksiniz ki beş milyonları beş bini göreceğiz büyük ihtimal diye düşünüyorum. Evet, şimdi buradaki asimilasyon bitene kadar alt, arkasındaki devlette savaşmayacağız. Onun yerine Kürdistan'a gireceğiz şimdi dostlar. Hemen askerleri şu şekilde dağıtıyorum. Burada büyük ihtimal asimilasyonlarımız bitmiştir diyecektim ki daha bitmemiş. O yüzden arkadan asker çekelim biraz. Neopolis. Acaba seksen bir ili buraya böyle entegre edebilir miyiz ya? Map editörden ayarlanabilir mi acaba bunlar?
Türkiye'nin seksen bir ili olsaydı. Evet, asimilasyon yap, yaptığımız için arkadaşlar yine buradan nüfus çıkmıyor. O yüzden askerleri şu şekilde dağıtacağım. Ee, gel bakalım. Dostlar bu arada bu tür serilerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yavaş yavaş yirmi bin abone doğru gidiyoruz ve yirmi bin abonede çok güzel bir çekiliş yapacağım. Çekiliş sitelerimizi hemen sizlere söyleyeyim. Eğer o zamana kadar oyunu çıkarmayı başarabilirsek, şu an çünkü oyuna e, arkadaşlar harita tasarımı bitti. Şu an düşmanlar falan ekleniyor. E, o zamana kadar oyun çıkarsa sizlere beş kişiye oyunumuzu hediye edeceğiz arkadaşlar Steam Key şeklinde. Tabii ki de yetiştirebilirsek güzel olur. Evet, şimdi benim tahminim zaten iki ay yirmi bin olurmuşuz gibi geliyor ama Allah büyüktür arkadaşlar. Belki bir ay bile olabilir o. Talepleri gönder. An itibariyle Türkiye'nin bir kısmını da toparlamış durumdayız. Lakin bu kadar bize yetmez. Gelin biraz daha büyütelim arkadaşlar topraklarımızı. Ee, Age of neydi? Spastik modu. Evet. Age of Spastik modunda gelişmek gerçekten çok zor. Ekonomimiz hala... Ya ben anlamadım ya. Az önce ekonomimiz benim iyiydi. Niye benim param eksiye düştü? Askerden dolayıysa lanet olsun abi. Vallahi lanet olsun. Gel bakayım ya. Savaş lanet. Hasankeyf'e rahat bir şekilde girebilirim. Çünkü arkadaşlar elimde bayağı bir ekonomi ve asker var. Ekonomi neden var bilmiyorum ama ekonomi var işte. Askerle ilerliyorum. Al bakalım buraları da. Tamamdır. An itibariyle hepsini bitirdim. Hemen şöyle askerlerimizi geri çekelim. otuz altı bin askeri şöyle siliyorum dostlar. Barış müzakerelerimizi yapıyorum. Gel bakalım. Talepleri gönder. Evet, an itibariyle topraklarımız eski huzuruna yeniden döndü. Lakin biliyorsunuz ki Türkiye herhangi bir şekilde Irak'ta savaş çıkması ya iç çatışma çıkması durumunda Atatürk döneminden beri müdahale etme hakkına sahip dostlar. O yüzden biz ne yapacağız? Musul çıktığı için bu fiyattan yararlanarak Irak ve Musul'u toparlayacağız. Hemen mi? Evet hemen. Gel bakalım. Hemen asimilasyonumuzu yapalım. Daha sonrasında ekonomimizin şahlanmasını beklememiz gerekiyor dostlar. Age of Spastic gerçekten hoşuma gitti ya. Başka devletler mesela Almanya'yı da toparlayabiliriz arkadaşlar. Bavyera Krallığı, Selezya gibi birçok devlet çıkmış. Bu ne ya kardeşim? Ne yaptınız? Sistan, Belucistan, Sistan, Belucistan, hop hop hop. Bu kim kardeşim? Bu kim ya? bin yüz doksan altı doğmuş adam devletin başına geçmiş. Teleport atmış büyük ihtimal arkadaşlar. Hani teleport yoktu? Gel bakalım. Hemen şu askerlerimizi basıyorum. Gerçi beş bin yılında R T ile oynadık arkadaşlar. Onun teleporttan daha kralım var. Al bakalım hocam. Şöyle askerlerimizi basıyorum. Dostlar bu arada kanala iki buçuk liradan katılarak diğer videoları erkenden izleyebilir veya da otuz liralık premium üyelikten katılarak da yayınlarımıza ve oyunlarımıza katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Onu da buradan haberlerini paylaşayım. Ee, şöyle askerlerimize hemen ilerleyeceğim. Gel bakalım.
Bak işte. Abi hiç ha, <laughs> şurayı görmemişim ya. Şu çizgiyi nasıl görmem ben? Lanet olsun adamım. İlerliyorum buralardan. Hiçbir şekilde geri çekilmek yok arkadaşlar. Sonuna kadar ilerleyeceğim. Büyük ihtimal zaten o aslında onlar açlıktan ölecektir. O yüzden hızlı bir şekilde toparlıyorum. Bazen şöyle ufak bir kekeme geliyor. Aa böyle diyorum ya arkadaşlar. O neden geliyor hiçbir fikrim yok ama. Yani gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Bazen tam böyle konuşacağım zaman da böyle bir garip oluyor ama olsun. Yani arada sıra zaten dokuzuncu dokuz yüzüncü videoma giriyorumdur büyük ihtimal ama. Şimdi şöyle bir babuş müzakereleri gel bakalım. Nasıl ama? Evet şimdi yani Irak'ta herhangi bir savaş çıkması durumunda girme müdahalesine sahiptik ama arkadaşlar ben aklıma yeni bir fikir geldi. Gelin diyelim ki Musul Irak'ı şimdi toparlayalım. Yani Suriye ondan yararlandık aldık ama şimdi almanı daha bence daha iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden şöyle askerleri çekiyorum. Bu arada ben Osmanlı kurayım sizler için. Hükümet ve dini değiştirdiği zaman görüyorsun ki Osmanlı gelmiyor ama buradan faşizme değil de bekle İslam'a geçersek daha sonrasında buradan hükümet ve dini değiştir deyip bak hangisindeydi lan? Göçebe olursak. Aa kuramıyoruz arkadaşlar. Komünizm olduk. Bence komünizm de daha iyidir. Hükümet ve dini değiştir. Ya bu niye motor gibi bu lan? Bu ne oğlum, motor gibi bir şey koymuşlar. Gelin faşist olalım arkadaşlar ya valla. Ya da komünist her zaman iyidir kardeşim. <laughs> Komü, kom, ülke komüniste döndü ya. Vallahi. Yani toparla toparla bak, komünistler her zaman yaşayacaktır kardeşim gel. Neden faşistlik yok da komünistlik var? Çünkü komünistlik bir numaradır arkadaşlar. Bu fikre katılmıyorsanız alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Bazen ben böyle olabiliyorum arkadaşlar. Vallahi garip bir şey oluyor ama. Bazen bana her hafta pazartesi düzenli olarak yazılımsal bir güncelleme geliyor. Salı günü o yazılımsal güncellemeye erişebiliyorum ve bu video size yansıyor büyük ihtimal. Acaba YouTube'a başlamasaydım ne olurdu ya? Vallahi çok merak ediyorum arkadaşlar. Age of History'da benim gibi garip içerikler çeken bir arkadaş olur muydu? Ha? Olur muydu arkadaşlar? Allah aşkına söyler misiniz? Vallahi bak. Her gün saat on ikide kalkarım. Bak size günlük yaşantımı söylüyorum. on ikide kalkarım. on ikiden on ikiden bire kadar yemek yerim. Yani kahvaltı yaparım. Daha sonrasında ise yani ben yavaş yavaş kahvaltı yaparım arkadaşlar. Yemeğin tadını çıkarta çıkarta, tamam mı? Daha sonrasında ise yaklaşık birden ikiye kadar içerik düşünürüm. Yani arkadaşlar şu olsaydı bu olsaydı diye düşünürüm sürekli. Zaten siz de bunu fark etmişsinizdir.
Ona göre başlıklar atarım genelde. Bazen başlıklarım clickbait gibi duruyor ama arkadaşlar oyunda yani ne yaşarsam ben onu eklemeye çalışıyorum. Genelde videonun sonuna doğru bir şey yaşadığım zaman onu başa ekleme şansı oluyor. Onda bazı arkadaşlar clickbait gibi gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Yani ne diyeyim arkadaşlar ya, ben ne yapayım ya. Age of History oynuyoruz lan. Hearts of Iron dört oynasaydım şu ana kadar keşke diyorum da. Ben normalde başta hikayeli oyunlar çekiyordum bak. Yalan yok. Hikayeli oyunlar çekiyordum arkadaşlar. Tomb Raider oynuyordum lan. Mis gibiydi. Yani iki gigabayt, dört gigabayt RAM'li bilgisayarımda, G T yedi yüz ekran kartı bilgisayarımda Tomb Raider'da video çekmeye çalışıyordum. Yağmur yağınca oyun donuyordu lan. Oyunda yağmurun durmasını bekliyordum. Düşünün yani. Yaklaşık bir saat boyunca yağmur yağdı lan. Ya arkadaşlar biz zor yollarda haşlandık kardeşim. Talepleri gönder. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümlerimizde, bir sonraki senaryo tanıtımlarımızda ve aynı şekilde ise bir sonraki oyun inceleme videolarımızda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Veya da kanala katılarak diğer videoları erkenden izleyebilirsiniz. Ee, görüyorsunuz ki Türkiye'nin topraklarımızı kurtardık ve milliyetçilik duygumuz şu an için rahat durumda. Ee, bir milyon dokuz yüz bin nüfusumuz varken beş yüz doksan üç bin ekonomiyle benden bu kadar diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar. Açıklama kısmında eğer unutmazsam eklerim. Unutursam hakkınızı helal edin. Eğer e, getireceğim, eğer size söz veriyorum. sıfır sıfır otuz birde yorumlara bakın arkadaşlar. Senaryonun linkini görebilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay. Veya da açıklamaya bakın. Hadi bay bay.